Başlat, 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 başlat. İzmir Çanakkale asfaltına cephe. Bu ne ya, verdiğimiz bütün portföyler de İzmir Çanakkale asfaltında. Az ileride Novada A V M var. Tolga yüz metre.
Hemen yüz metre.
Tolga yüksek tavanlı galeri boşluklu. Kiralık burası anladığım kadarıyla.
Serancığım kiralık ve caddedeki son dükkanlardan bir tanesi. Binamız sıfır. Yan komşumuzu yeni verdik mimarlık firmasına. Bir burası kaldı elimizde. Üst, üstte batar katımız var. altmış metrekare, yaklaşık yüz metrekare giriş katımız var. Ve seksen metrekare de depomuz var aşağıda.
Gayet geniş, yüksek tavanlı. İstenirse burayı kapatabiliriz, doğru mu?
Tabii ki ama ferahlık kaçınılmaz Serancığım.
Tolga burada ne iş yapılır?
Yüksek giriş olmasının avantajı caddelere iki taraftan da görüşümüz var.
Aydınlık, ferah bir
Aydınlık dükkan, ferah dükkan, aşağı rahat inip çıkılabiliyor. Yukarı çıkalım bak, yukarıda tavanı yüksek, hemen gel. Bir mutfağımız var güzel içeride.
mutfak var.
Pardon, burada tuvaletimiz var. Küçük mutfak yapılabilir buraya.
Şurası mutfak alanı olur.
Evet, mutfak alanı olarak. Bu arada kalorifer, doğalgaz geliyor. Petekleri takılacak.
Bölgede doğalgaz var zaten.
Var var. Burası güzel, camla kapatılıp güzel bir ofis yapılabilir.
Güzel bir ofis olur burası.
Reklam için tabela değeri çok yüksek bir yer burası.
Billboard, billboard niteliğinde.
Aynen öyle.
Kiralık kaç metrekare?
Kiralık. Giriş katımız yüz yüz on civarında. Depo alanımız yetmiş metrekare ve seksen yetmiş arasında bu katımız var. Toplam iki yüz elli metrekare topluyoruz Serhancığım.
Kiracı adayımıza şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun.